Marka.
Arkadaşlar part ikiden selam.
Marka.
Çit döşüyorduk en son.
Burada. Telefon nerede?
Şurası birazcık renk farkı olabilir ama
Nerede?
olsun.
Burada.
Evet.
Kız telefonu nereye koydun?
Tamam. Burayı koyduk.
Al o bana.
Şu <clears throat>
Bunların içinde değil.
e, şu tarlayı süpürelim bir.
Nerede? Güneş panelleri var.
Ya. Tamam.
Bunlar ne?
Şunu da alalım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, bu bölümü yaparsak e, bir şey nasıl yapılıyordu? Gözlemci lazım, piston lazım. Şeker kamışı falan aslında gerek yok ya bana.
Tamam bakayım.
Şu an çok bir şey gerek yok. Şu an bir farma ihtiyacım yok benim.
Çocuklar.
Ya yanlış aldım. Neyse. Tam altmış dört tane buğdayımız var. Şunları geri ekelim.
Kardeşim bakıyoruz.
Şunu.
Anne.
Evet. Bu arada bir dahaki videonun <clears throat> e, konusunu vereyim. Demir golem farmı yapacağım. Onu da söyleyeyim yani. Koyduk mu her yere bir bakalım. Evet koymuşuz. Bir inelim. <clears throat> Demir golem farmı yapacağımız yeri seçelim bir. Ama önce bir yemek yiyelim. Geberip gideceğiz yoksa. Şunu ye ye. Tamam. on bire on olacak alan. Şöyle. Hatta gerek yok ya. Kaç bura? Bir şuradan sayayım. bir bir iki üç dört beş. Şuradan. Şunları alayım. Alalım. Al al.
Hmm. <clears throat> Bu arada arkadaşlar verdiğim bilgi Minecraft için, belki haftaya F C Mobile atarız. Şunları da alalım. Kaç tane lazım? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Şunları da yerleştirelim. Bunu buraya yapacağız.
Hadi misafirler gelmiş, onların yanına gidelim.
Şu <clears throat>
Tamam.
şey yapmayı düşünüyorum.
İşte.
Şurayı kapatalım ya. Kaldı burası. Evet. Şurayı kapatayım ya. Bu, buradan niye inekleri gö gözetleyeyim ki? Yanlış koydum hepsini. Benim elim de çok düzdür. Evet. Çık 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 çık. Eyvah. Ha, bu bölüm çok kısa oldu. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne yapayım? Şimdi bunu yaptık. Bakır golem nerede lan? Ha, buradaymış. Vallahi düştü sandım ya. Bu da vallahi her şey ayrı ayrı, vallahi bıktık ya. Buraya geldik. Buldum. O kadar gizli bir yer yapacağım ki. Yani şeytan bile bulamaz. Gizli odamıza. Hemen ka- kazma var. Şunca az bunu kullanalım. Şunları şu, kıralım. Şimdi ev ağaç ev olduğu için gizli oda birazcık zor olur. O yüzden bunu buraya yapacağım. Kıralım hemen. Buldum. Şimdi buradan bir çıkayım. Çok güzel bir şey var aklımda ya. Hava ne ara karardı ya. Bir çıkalım. Niye?
Bir tane daha. Heh. Nerede lan? Heh. Çık. Ya aç ev yaptım ben ya. Lan. Lan bunu aldım yanlışlıkla. Heh. Lan, heh. Ne yapıyorum ben ya? Hı. Şey, şey var mı üstümde? Merdiven. Bir tane. Bana dört tane falan lazım ya. Gizli oda. Oh. Ne oldu? Benim gizli odaya gitti mi lan? Yok, buraydı benim gizli oda. Tamam, burayı boş verelim. Ee, şuradan. Gizli odayı buradan açacağım. Ağaç koyacağım buraya. Ya da gerek yok ki oğlum. Biz bunu boşuna mı yaptık? Şimdi bana ne lazım? Burada var mı? Var. Hemen alayım. Bunu da aldım. Crafting table burada. Merdiven. Yani çubuk lazım merdiven için, doğru mu? Lan in. Ya ben niye çok yaptım ya? Tamam, benim merdiven ihtiyacım bu kadar. İnelim. Şuradan. Heh. Ya da gerek yok ya. Lan. Ya öf. İneklerin olduğu yer. Lan. Orada iskelet ne arıyor? Ha. Eyvah eyvah. Siz hepiniz Eşref Tek. Öyle gelin. Şuradan çık. Işıksız ya burası. Moblar doğuyor.
Ne lazımdı bana ya? Heh, meşale. Hadi. Of. Bunu yapmaktan nefret. Heh. Hemen in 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 in. Heh. Heh. Hadi doğun doğabiliyorsanız. Dursun bunlar burada. Çıkalım. Oğlum burası çok açıldı. Gizli odayı şimdi yapamam. Şuradan birazcık toprak alalım. Ya bakır golemde şey var ya. Her sandığa bir tane koyuyor. O sıkıntı. Ben bir sürü sandık yaptım. Ya bir sürü toprağım varmış ki. Şunu. Ha. Şöyle, şöyle. Tamam.